Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle anne poğaçası yapımını paylaşmak istiyorum. Bunun için 200 gram tereyağı oda sıcaklığında olmalı. 1 su bardağı sıvıyağ, 1 su bardağı yoğurt, 2 ya da 3 yumurta kullanıyoruz arkadaşlar. Bir sarısını üzerine sürmek için ayıralım lütfen. 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı tuz, aldığı kadar un ilave edeceğim. Ele yapışmayan, sert olmayan güzel bir hamur yoğuralım arkadaşlar. Bugün ben tam buğday unu ile yapıyorum bu güzel poğaçamızı. Hamurumuz hazırlandı arkadaşlar. Cevizden büyük parçalar alıyoruz. Yuvarlayıp çay tabağı büyüklüğünde açalım ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar beyaz peynir koyup kapatalım. Üzerlerine yumurta sarısı sürelim. Fırına pişirmeye gönderelim arkadaşlar. Harika anne poğaçalarımız fırından çıktı arkadaşlar.
Umarım beğendiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günler.